Ben.
Mahmut abi buyur, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, buyur.
Hoş bulduk.
Gel buraya amca gelsin. Buyur abi şu taraftan. İnşallah bu taraftan.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah razı olsun Mahmut abi, sen nasılsın, iyisin?
Çok şükür.
Abi buyur inşallah otur.
Eyvallah. Tamam.
İyisin inşallah.
Çok şükür. Sen de iyisin.
Hoş geldin. Elhamdülillah. Seni sorma, senden ne olsun?
Hamdolsun valla, ne yapalım, ne var ne yok.
İşler güçler nasıl abi?
Çok şükür valla, idare etme işte, dünya çalış. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum.
Evet. Evet.
Akşam eve geliyorum, hep böyle. Ha.
Aynen bizde de öyle abi, ne yapalım? Dünya meşakkat.
Senin işler nasıl?
İşler bu sene iyi değil ya.
Niye?
Ee, ürün ektik, zarar ediyoruz şu an.
Allah Allah.
Ee, biber para etmiyor.
He.
Gübre bir sürü e, zam yedi.
Allah Allah.
Mazot zaten ortada.
Abo.
İşçilik öyle. Yani şu an içerideyiz.
Yüzü aslarına geçti yani.
Aynen aynen. Aynen. Fıstık zaten para etmiyor şu an.
Abo.
yüz liraya gidiyor.
Abo.
Yani şu an baya bir zararımız var.
Vay be.
Yani bu da bizim imtihanımız.
Zor ya.
Evet zor, ne yapalım abi?
Ha vallahi.
İşte
Çok çalışma lazım aslında. Çabalama lazım ama işte tutmuyor. Ha vallahi.
evet aynen aynen işte.
Ya hakikaten şeyden haber var mı? Galatasaray son durumu nasıl? Ne durumda?
O dün çok güzel bir transfer yaptı, haber yok mu?
Yo, yo kimi transfer etti?
Osimhen diye birisi var.
Hey.
Ona transfer etti. Bayağı bir yüz milyon eurodan bahsediyorlar.
He. yüz milyon euro.
Evet, Fenerbahçe fark attı abi.
Öf.
Evet.
Süper ya. E.
İyi işte şimdi bir başka transfer daha yapacak.
Ho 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 ho.
Yani Fener'i bu sene sollayacağız.
Vay be. Geçer ya.
Yani geçeriz.
Süper.
Evet aynen.
Ho. İyi ya.
Yani bizi bizi bize yetişemezler. Bu sene de şampiyon biz oluruz.
Değil mi? He ya. Acaba bir dahaki maç ne zaman? Maçlar var mı?
Ya haberim yok. Cuma günü, e, cumartesi günü maç olacakmış.
He. Cumartesi günü.
Evet, iple çekiyor. Gel bizim evde Dijitürk var, beraber maç izleyelim bu hafta.
Süper ya. Çok güzel olur. Ben de biraz çerez merez alırım.
Çocuklar da evet, çocukları size bırakırız.
Heh, aynen oturur burada.
Sen de bizim eve gel, beraber maç izleriz burada.
Ha, çok güzel.
Sakin kafayla çayımız, aynen aynen aynen.
Çerezimizi falan, çerezler bir ait. Hepsini alalım, biz de oturup takılırız öyle.
Çayımızı, kolamızı getiririz.
Aynen. Ha vallahi.
Burada içeriz maçı, burada beraber izleriz.
Ha ya. Çoluk çocuğu nasıl?
Vallahi iyidir, ne olsun işte onlarla sabahlar tarlaya götürüp getiriyoruz.
He.
İşçi parasından kurtulmaya çalışıyoruz. Yoksa işçi tutsak dünyanın parası, bir işçi olmuş bir milyar para, evet.
He. İş güç he.
Ha bu şekil yok yok yok.
Sabahtan akşama kadar hiç durmuyorsun değil mi ben de?
İşte bu şekil biraz masraftan kaçmış oluyoruz. Gene ama gene içerideyiz abi.
He. Namaza başlamadın değil mi daha?
Fırsat yok ki abi.
Niye?
Yani fırsat bulamıyoruz. Namaza inan ki fırsat bulamıyorum.
He.
Yani üstüm başım çamur oluyor. Namaz vakti kaçırıyorum. Yani cumaya desen yetişemiyoruz.
He. He.
O yüzden maalesef kılamıyorum.
Zaman yok değil mi?
Evet.
Ha, ne yaparsın?
İnşallah Allah nasip ederse ama ileride kılarız. Yani çalışmak da ibadettir.
Çalışmak da ibadettir ya.
Aynen aynen abi.
Ha, ne yapacaksın? Aynen.
Zaten çalışmasan da olmuyor.
Tabii ya, mecbur. Çoluk çocuğun rızkını kazanacak.
Aynen. Bu da bir ibadet çünkü biliyorsun abi, sen söylemiştin.
Tabii ya, aynen. Tabii, aynen öyle.
Allah yardımcımız olsun.
Ha.
Ha bugün günlerden ne?
Salı günü.
Salı mı?
Evet.
Kaçırdık.
Ne abi?
Bugün şey vardı, Diriliş Ertuğrul vardı ya.
Oo, hiç deme ya.
Ha ya.
Ben hiç kaçırmam onu.
Lafa daldık. Ha ya.
Lafa daldık, futboldan bahsettik.
Abo. İzle ama. Şimdi ne yapacağız?
Açalım, açalım abi.
Başka ne işimiz gücümüz ne?
Evet abi.
İzle gelsin.
İzleyelim inşallah.
Ha ya.
Bir bir şey kaldırayım. Abi. Görüyor musun abi?
Of. Erkek adam erkek. Vur la.
Hmm. İyi kılıç ya.
Ha, Turgut ya. Ef, mamsı göreyim sen, mami, mamsı. Mami, mamsı. Vur la. Vur Allah ya Allah.
Bugüne kadar hiçbir bölümü kaçırmadım Mahmut abi.
Vur. Ha ya, abi kaçar mı ya?
Gör gör.
Herkesin karnını doyuruyor.
Vur la, vur mamsı vur la. Ya erkek adam görüyor musun? Vallahi ya Allah. Baba kal ya, baba kal. Vay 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 vay. Görüyor musun?
He ya.
Vay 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 vay. Şahane bir film ya. Ben hiçbir bölümü kaçırmıyorum.
Ben de kaçırmadım bugüne kadar.
Zaten her gün bir dizi var. Pazartesi günü bir dizi, salı günü bir dizi, çarşamba bir dizi.
Ha. Abi başka ne yapacaksın ki?
Ha.
Evde otur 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 canı sıkılır.
Aynen. Canımız sıkılıyor. Aynen. Haftanın yedi günü bir diziden zamanımızı geçiriyoruz.
Aynen aynen aynen. Aynen öyle abi.
Rahat böyle geçiyor. Vay vay.
Aynen. Görüyorsun değil mi?
Tamam sen. Ha. Leha la leha. Leha.
Ya, aa, balta ramene molke terkız.
Hay. Hadi. Baba kara. Var var var. Story hadi.
Hmm.
Vel vel çipe ki xaşipe. Vel vel vel.
Aklım gitti kardeş. Öldün sandım.
Abi saat bire yirmi var ya. Geç oldu ya. Ben de film de bitti abi.
Aynen son şey zaten bir reklam girecek, reklamdan sonra reklam da girdi zaten.
Ha iyi bitirdik. Ben de reklamdan sonrasında şey yaparız abi. Bundan sonra hep dalavere. Bir daha başladığın gibi bitireceğiz.
Aynen aynen.
Bize müsaade. Hadi inşallah.
Müsaade senindir inşallah.
Sabah iş var. Sen de sabah.
Ya doğrudur, ben de tarlaya gideceğim sabah.
Ha, çalışacağız ya.
Ben de tarlada işim var.
Aynen.
Çocukları erkenden kaldıracağım, tarlaya gideceğiz.
Aynen. Aynen. Çalışak. O da lazım.
Aynen aynen.
Var mı benden bir şey yok.
Yok abi, canın sağlığı.
Ha. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah sen.
Görüşürüz abi.
Üzülme. Tekrar geleceğim. Ağlama.
Dur orada gideyim.
Hadi iyi akşamlar.
Ben Mahmut.
Bu Mahmut abi sen misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyur inşallah.
Müsait inşallah.
Sayın müsait abi, buyur inşallah.
Bu dikkat çekici.
Ya ben.
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür, seni sormak.
Allah hamdi olsun.
Sen de iyisin inşallah.
Allah razı olsun.
Buyur abi, otur inşallah.
Cıdoyu dinliyorsun?
Evet abi, boş zamanımızda elhamdülillah derslerini dinlemeye çalışıyoruz.
Maşallah. İyi maşallah. İyi elhamdülillah.
Yani yap. Boş işlerle, boş televizyon, dizi, film izleyeceğimize böyle faydalı şeyler dinlemeye çalışıyoruz.
Aynen. Elhamdülillah istifade ediyorsun.
Evet.
İyi Allah şükür. İyi maşallah. Evde boş zamanlarda ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Abi, elhamdülillah çocuklara ders falan yapıyoruz.
Maşallah.
Çocuklarla zaman geçirmeye çalışıyoruz. Güzel faydalı ilim.
Maşallah. Elhamdülillah.
Evet elhamdülillah abi. Çok şükür.
Allah'a hamdolsun. Belli tahtalar falan.
Evet abi inşallah çocuklar.
Elif ba dersi falan veriyorsun.
Evet yani şu anlık elifbayı öğreniyorlar.
Kur'an, Kur'an'a geçtiler değil mi? Ee, iyi elhamdülillah.
İnşallah ileriki günlerde Kur'an-ı Kerim'de okumaya çalışırlar yani.
Maşallah. Maşallah. Rabbim daim eylesin.
Küçükler zaten daha, o yüzden biraz zorlamıyoruz kendilerini.
He. He yavaş yavaş inşallah.
İnşallah ileride daha güzel.
Sevdiler seni.
Evet elhamdülillah.
İyi elhamdülillah.
Sizde durumlar nasıl abi? Siz ne yapıyorsunuz?
Allah hamdolsun, ne yapalım abi işte dünya meşgalesi. Sabah işe gidiyorum, akşam geliyorum işte İslami çalışmalar falan. Uğraşıyoruz. Allah hamdolsun.
Elhamdülillah abi.
Elhamdülillah. Allah'a binlerce şükürler olsun.
Boş işler koşturacağına Allah senin Allah yolunda çalışmak daha iyidir abi.
Aynen. Ha, aynen. Ha vallahi öyle. İşte biz de elimizden geldikçe dinimizi yaşamaya çalışıyoruz.
Evet.
İnsanlara dinimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hem kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Hem insanlara anlatıyoruz. Elimizden geldikçe. Ne yapalım?
Elhamdülillah abi, ne mutlu size yani.
Allah'a hamdolsun.
Aynı günü bir insana aynı günü iki günü aynıysa o insan hüsrandadır abi. Allah Resulü Selam öyle buyuruyor.
Aynen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aynen.
O yüzden sürekli çalışmak lazım abi.
Aynen öyle.
O için.
Abi İslam ne kadar güzel bir şey ya. Subhanallah. Yani şimdi cahiliye toplumundaki insanlara baktığın zaman, cahiliye toplumundaki insanlar oturduğu zaman ya karı kızdan bahsederler, ya futboldan bahsederler, ya bir diziden bahsederler, ya da böyle ne bileyim başka böyle dünyalık şeylerden, boş şeylerden bahsederler.
Evet. Evet. Evet.
Subhanallah bizimki ne kadar güzel ya. Sabah işimize gidiyoruz, Allah ve Resulünden bahsediyoruz, Allah zikrinden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Evimize geliyoruz, aynı şekilde çocuklarımızla Kur'an talimi yapıyoruz, İslami eğitimler yapıyoruz elhamdülillah. Misafirliğe gidiyoruz, senin gibi güzel kardeşlerimizin yanına geliyoruz, yine aynı şekilde Allah ve Resulünden bahsediyoruz. Ne kadar güzel ya. Allah Azze ve Celle bize ne kadar güzel bir nimet vermiş ya subhanallah.
Evet. Bilirsek işte güzel bir nimet. Bilmezsek de şükrüne eda edemezsek de hüsrana olanlardan oluruz.
Vallahi öyle. Aynen.
Allah bizi hüsrana olanlardan kılmasın.
Aynen. Amin. Amin.
Yani kitabı sağ tarafından verilenlerden kalsın, sol tarafından verilenlerden kılmasın bizi.
Amin. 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 Allahümme amin. Allah Azze ve Celle tevhid üzere canlarımızı alsın.
Amin, amin. Amin, amin.
Aklıma şey geldi ya subhanallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki tane hadisi aklıma geldi. Bir tane hadisinde buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yani insanlar bir mecliste oturduğu zaman O meclisten, meclisten kalkıncaya kadar Allah'ı zikretmeden kalkarlarsa orada eşek leşi yemiş gibi kalkıp giderler diye.
Evet abi.
Aynı o şekilde kalkmış gibi.
Subhanallah.
Ve melekler o insanlara, o insanlara lanet ederler diyor.
Subhanallah. Subhanallah.
Subhanallah.
Şimdiye kadar bu hadisi ben duymamıştım.
Yani aynı.
Allah razı olsun senden.
Bir de bunun Allah senden de razı olsun kardeş. Bir de bunun tam zıttı var Gaffar abi. Allah Resulü'nün bahsettiği bir hadiste diyor ki insanlar bir mecliste oturdukları zaman Allah'ı zikreder, oradan ayrılırlarsa melekler o insanlara dua ederler. Subhanallah. Ne kadar güzel yani.
Maşallah.
Allahu Ekber.
Elhamdülillah, çok güzel abi. Allah senden razı olsun abi.
Allah Azze ve Celle amin. Amin ecmaîn. Allah Azze ve Celle bizlere bu dini hakkıyla yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Abi Allah Azze ve Celle yaptığım bütün ikramlardan dolayı senden razı olsun.
Ecmaîn.
Cennette de Firdevs cennetinde sana, seni nimetlendirsin.
Allahümme amin ecmaîn.
Abi vallahi yiyoruz, içiyoruz ama inan yani boğazımızdan gitmiyor. Ağzımızın tadı yok artık. Biliyorsun malum mesele. Yani Filistin meselesinden dolayı yani şu an ümmet öyle bir halde ki gerçekten de işimiz zor.
Evet.
Vallahi yani kendimi mesul hissediyorum ve yani bu içtiğim çaydan bile çayı içiyorum ya. Ben diyorum ki acaba bunun hesabını nasıl vereceğim? O insanlar bu haldeyken bizler bu rahat içerisindeyiz. Bak klima altında oturmuşuz. Yani Allah Azze ve Celle'ye nasıl hesap vereceğimizi düşünüyorum ben. Allah bizleri affetsin. Yani Peygamber Efendimizin hadisine bakıyoruz, toplumun haline bakıyoruz. Allah Resulü'nün hadisine buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Müminler bir vücudun azası gibidirler. O bir vücudun bir azası ağrıdığı zaman nasıl ki diğer bedenin bütün azaları rahatsız olur ya.
Evet.
Aynı şekilde bizim de rahatsız olmamız lazım. Elhamdülillah rahatsız oluyoruz. Elimizden geldikçe mesela boykotumuzu yapıyoruz. Elimizden gelen en iyi şekilde ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Allah Azze ve Celle o mazlumları veya o Müslümanları olsun dahi hepsini e, bu zilletin içerisinden kurtarsın. O kafirlerin, İsrail'lerinden kurtarsın.
Allahümme amin.
Allahümme amin. Abi bize biraz nasihat et inşallah.
Abi nasihat buyur sen yap ama işi istiyorsan televizyondan Halis Hoca'nın bir dersini açalım, onu beraber dinlerim, daha hayırlı olur inşallah.
Estağfurullah. Ev sahibi sensin. Olur. Olur. Olur inşallah. Allah senden razı olsun. Olur inşallah.
Ecmaîn abi. Hangisini açalım abi? Hangisini istersin?
O sol taraftaki bir, bir önceki. Abi gençlerle şey Rum suresinin ilk ayetlerini Allah senden razı olsun.
Abi inşallah açalım. Ecmaîn.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizden hatırlayacaksınız. Hicretin beşinci ve özür diliyorum Mekke döneminin beşinci ve altıncı yıllarında olduğumuzu söylemiştik. Müminlerden bir grup hicret etti. Şimdi biz ve müminler Habeşistan'a hicret ettikten sonra Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'den Rum suresinin ilk ayetlerini indirdi. Müminler Habeşistan'a hicret ettikten sonra Allah Rum suresinin ilk ayetlerini indirdi. Rumlar yenildiler. Rumlar yenildiler. Fi ednel ardi, yerin en yakın kısmında. Yani e, muhtemelen bir anlamına göre bu yenilgilerinden sonra tekrar bir zafer elde edecekler. Seyaglibun, yani yakın gelecekte. Çünkü Arapçada se yakın gelecek için kullanılan bir ifade. Girişinde Allah Celle Celaluhu. Şimdi tabii bu ayet-i kerimeler indiği zaman e, yani bu ine bakmamız lazım. Biraz da Perslerin anlatımına bakmamız lazım. E, bu Habeşistan'a hicretle altı yüz on beş altı yüz on altı olduğunu düşünün.
Tabii saat biraz geç oldu. İstersen namazımızı da kılalım inşallah, yatsı namazını.
Olur abi inşallah.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyuruyor ki her kim yatsı namazını cemaatle kılarsa o gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi olur.
İnşallah.
Ve devamında, hadisin devamında diyor ki her kim de sabah namazını da ek olarak e, cemaatle kılarsa gecenin tamamını ibadetle geçirmiş gibi olur. İnşallah yatsı namazımızı da kılalım çünkü sabah namazı var, çok gecikmesin inşallah. Müsaaden varsa namazını cemaatle kılalım inşallah.
Sen abi kamet getireyim inşallah.
Olur, sen kıl abi, sen ev sahibisin.
Yok abi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Elhamdülillah namazımızı da kıldık. Allah'a hamdolsun.
Elhamdülillah abi çok şükür.
Abi müsaaden varsa biz kalkalım inşallah.
Abi gönül isterdi ki biraz daha kalırsınız ama sen kalkmak istiyorsun, zorlayamazsın inşallah.
Allah razı olsun. Allah azze ve celle senden razı olsun. Allah azze ve celle canlarımızı İslam üzere alsın.
Amin amin ecmaîn.
İnşallah kalkmadan önce duamızı da yapalım.
Olur inşallah.
Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Asran olsun ki insanlar hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Cezakallahu hayran. Gidelim inşallah. Var mı benden diye bir isteğin abi?
Ya abi canın sağlığı hakkını helal et. Bir kusurumuz olduysa helal edersin inşallah.
Allah senden razı olsun. Sen de hakkını helal et. Estağfurullah, estağfurullah kardeşim. Estağfurullah. Dua edin inşallah.
İnşallah dua et.
Allah razı olsun. Müsaitse geçelim inşallah. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayırlı geceler.
Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Allah razı olsun.